أود أن أؤكد أن آفاق التعاون بين بلدينا
Abhazya Cumhurbaşkanı Bhania beraberindeki üst düzey heyetle birlikte Şam'a gitti.
في مقدمتها العناصر
Şam Halk Sarayı'nda resmi törenle karşılanan Abhazya lideri ve Suriye lideri Beşar Esad iki görüşme sonrası açıklama yaptı.
اليوم
Liderlerin gündemindeki ana konu İsrail'in Filistin'e yönelik saldırgan tutumu ve terörle mücadele oldu. Liderler bağımsızlıklarına yönelik saldırılara karşı ortak direniş vurgusu yaptı.
في هذا العالم. شرحت للسيد الرئيس عما يحصل في.
Suriye lideri Beşar Esad konuşmasında teröre karşı mücadelede Abhazya'nın yanlarında yer aldığını vurguladı.
İki ülke arasındaki işbirliği olasılıklarının, bu işbirliğini destekleyen birçok faktörün, en önemlisi ortak sosyal faktörlerin varlığı için çok geniş olduğunu teyit etmek isterim. Bu işbirliği için doğal bir köprü oluşturan ortak sosyal unsurlar var. Abhazya teröre karşı savaşında Suriye'nin yanında yer aldı ve Suriye kendi hakkı ve kendi halkının hakkı olan Abhazya'nın yanında yer aldı.
Abhazya Cumhurbaşkanı Bhania ise Suriye'nin Abhazya bağımsızlığını tanımasından dolayı minnettarlığını dile getirdi.
Suriye halkına barış, istikrar ve refah diliyorum ve eminim ki planladığınız tüm hedeflere ulaşacaktır. Çok minnettarım çünkü Suriye Abhazya'nın bağımsızlığını tanıdı ve bu da bize geniş işbirliği alanlarında yol açıyor. Bugünkü ziyaretim ekonomi, kültür, sosyal ve hatta eğitim alanlarında gerçek sonuçlara ulaşmak için bir ivme olacak. Teşekkür ederim.